Bugün işçi arkadaşlarımızın ölmemesi için tüm tersane işçilerini kendilerine sahip çıkmaya çağırıyor. Biz birbirimize sahip çıkmak zorundayız. Biz omuz omuza vermek zorundayız. Eğer biz omuz omuza verirsek bu ölümleri durdurabiliriz. Bakın, son 10 gündür, 15 gündür tersane kontrolleri bugüne kadar alınmayan tedbirleri almaya başladılar. Bunlar hep bizlerin çabasıyla oluyor. Bunlar hep bizlerin güç vermesiyle oluyor. Onun için bugün grevdeyiz arkadaşlar. Bugün mücadelemizi
Artık ölmek istemiyoruz. Artık ölmek istemiyoruz.
Arkadaşlar, bizim hiç kimseyle bir sorunumuz yok. Bizim emniyetle de bir sorunumuz yok. Bizim sorunumuz tersane patronlarıyla. Bizi her gün ölüme yollayan tersane patronlarıyla. Emniyet bizi dağıtmayla tehdit ediyor. Demirden korksaydık gemiler yapmazdık.
Hadi hadi. Hadi.
Artık ölmek
Artık ölmek istemiyoruz. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne.
Neyse sen habere bak Yılmaz, gözünü seveyim.
Biz Çimteniş'in çağrısına uyarak yaşamına sahip çıkan, ekmeğine sahip çıkan tersane işçilerini kutluyoruz, tebrik ediyoruz.
Kaç tane öldü? Kaç tanesi kaçırıldı? Kaç işçi izlendi bilmiyoruz. Elimizdeki veriler gerçekleri göstermiyor. Ölümleri saklamak için İspir Hastanesi'ni kurdular. Şimdi de bizleri ölüme mahkum etmeye çalışıyorlar.
Arkadaşlar pankart arkasına geçelim.
İzin verecek miyiz? Hayır. İzin verecek miyiz? İzin verecek miyiz? Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne.
Susma! Sustukça sıra sana gelecek. Susma! Sustukça sıra sana gelecek. Susma! Sustukça sıra sana gelecek.
Susma! Sustukça.
Katil gizli hesap verecek. Katil gizli hesap verecek. Katil gizli hesap verecek.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.
Zafer direnen emekçinin olacak. Direnen emekçi.
Tersane işçisi yalnız.
Birliği sermayeyi yenecek.
Nereye?
Tersane işçisi yalnız değildir. Tersane işçisi yalnız değildir.
Tersane işçisi yalnız değildir.
Kaldırmak istiyorlar. Sosyal güvenlik hakkımızı ortadan kaldırmak istiyorlar. Emeklilik yaşımızı yükseltmek istiyorlar. Sigortalı çalışmamızı engellemek istiyorlar. İşte onun için biz binlerce kişi
Ya Zeynep. Zeynep.
Özellikle bugün bu mücadeleyi
Ya şöyle arkaya
tutuklanmasını, baskı görmesini,
Tamam, böyle durun arkadaşlar. Biraz havaya kalın.
Kazalarda hayatını yitiren işçilere ve yaşanan olaylarla ilgili detaylara yer verdiği mektubunu hükümete, Başbakanlığa ve Cumhurbaşkanlığa iletirken dünya genelinde 25 milyon üyesiyle Tuzla tersanelerindeki işçilerin
pek çok alanda yapısallaştırmak için yasalarını mecliste bekletiyor. Daha yeni kıdem tazminatının ortadan kaldırılmasıyla ilgili açıklama yaptı. Daha yeni sağlığın ticaret konusu.